Okuyalım beraber. Diyor ki buna göre elde edilebilecek parçaların sayısının en az kaç olabileceğini bulalım. Peki ne diyor bir bakalım. Yukarıda verilen tahtaların uzunlukları iki yüz on altı santim ve iki yüz yetmiş santimdir. Bu tahtalar eşit uzunlukta parçalara ayrılacak. E, parçalara ayrılmak kelimesi neydi? Anahtar ifadesi. Harikasınız. EBOB'tu değil mi? EBOB'u çağrışım yaptırıyordu. Dolayısıyla bu en az dediği için biz bu parçaları ne yapmamız lazım? Harikasınız. En büyük parçaları bölmemiz lazım. EBOB. Buyurun top sizde. İlk soru olduğu için bayağı e, ipucu verdim. Sonraki sorularda hep siz yapacaksınız. Evet, harika. Cevaplar akıyor. Bu arada bugün bayağı hızlı bir ders yapacağız. Şöyle ki e, mesela e, artık hemen beklemeyeceğim yapılmasını. Hemen bir arkadaşınızı kaldıracağım. Onunla birlikte yapacağım. O sırada sınıf yapacak. E, böylelikle daha çok soru çözebileceğiz. Harika. Güzel. Elif harika İsmail Efe. Gayet iyi açıkladın. Bu arada Elif'ten başlayalım. Elif lütfen mikrofonunu açar mısın? E, bugün hızlı bir ders yapacağız. İlk dersi öyle deneyeceğim. Sonra ikinci ders kavrama sorularını yapacağız. Hem EKOK, EBOB. Ee, önce bir konuyu bitirelim. Evet Şule hoş geldin. Evet.
Bulduk
Ee, harikasın.
hocam.
Sen kaldıra bastın mı durumunu ayarladın? İstersen bir bas lütfen. Kalkmak istiyorsan. Evet. Şimdi biz kimle başlayalım? Elif. Elif. Elif Kaymak. Hazırsan hemen başlayalım. Ben de bu arada anket sonuçlarına bakayım. Elif gayet iyi açıklamışsın. <laughs> Deva- cevap İsmail zaten söyledim. Elif orada mısın? Lütfen gelir misin? Başlayalım biz. Elif duyuyor musun? Neyse. Ee, başka yapmak isteyen arkadaşınız var mı? Parmak kaldırsın. Hocam kamerayı açar mısınız? Kamerayı açtım ki zaten. He, kamera mı? Ee, şu anlık açılmıyor gençler. Sonra açacağım ben size. Ee, tamam. Evet. İsmail Efe. Neredesin? İsmail Efe ile başlayalım. İsmail Efe. Hazır mısın?
Evet hocam.
Hadi bakalım başlayalım. Süpersin. E, cevabını çok beğendim. Hemen yapalım. Evet, giriş.
Hocam ben ilk önce iki yüz yetmiş ile iki yüz on altının E B O B'unu buldum.
Harikasın. Yapalım mı uzun uzun?
elli dört çıktı.
Yapalım bence. Yoksa direkt mi söyleyelim?
Yapalım hocam.
Hadi yapalım ya ilk soruya.
Hocam fark etmez.
İlk soruya yapalım bunu. Evet. Her tarafı kaça böldün?
ikiye böldüm.
ikiye böldün yüz otuz beş.
ikiye.
Burası kaç oldu? yüz sekiz. Sonra hemen bölünenleri yapalım istersen.
ikiye bölündü.
Ee,
Ondan sonra üçe bölünür ben. Hemen gördüm. Değil mi? otuz altı.
evet hocam.
Burası kırk beş oldu. Harikasın. Sonra tekrar üçe bölünür. on iki olur.
on iki, on beş,
Burası kaç oldu? on beş oldu. Harika. Bir daha üçe bölünür. Burası kaç oldu? dört oldu.
dört, beş,
Burası beş oldu. He. Bunlar asal sayı. Aralarında asal sayı. Burada bırakırız değil mi? EBOB'u kaç oldu?
evet.
Hemen yazalım. Söyle bana lütfen.
E, EBOB'u elli dört.
Harikasın. Çarptığımız zaman elli dört oluyor sağdaki sayıları. Peki e, şeyleri nasıl buluyorduk? Parça sayısını.
Sonra iki yüz yetmiş ile iki yüz on altıyı sıra sıra elli dörde buldum. Böldüm hocam.
Harikasın. Şurada e, önceki ders yapmıştık hani pratik yöntem, hatırlıyor musun? Şu beş, beş parçaya ayrılıyor demekti iki yüz yetmiş. iki yüz on altıda kaç parçaya ayrılıyor demekti? dört parça. Bunları direkt toplarsak kaç oluyor pratik yöntemden?
dokuz.
dokuz. Harikasınız. Ama burada çok önemli bir husus vardı. Bu böldüklerimiz e, aralarında sayı olmayacak. Mesela hepsi bölünecekti. Oraya dikkat etmemiz lazım. Yoksa çıkmıyor. Harika. Teşekkürler İsmail Efe. Evet. Sağ olasın. E, cevabımız dokuz. Bakalım sınıfın yüzde kaçı yaptı? Bir kontrol edelim. Harika. Sınıfın yüzde sekseni yaptı. Bir arkadaşınız herhalde yanlış işaretledi sanırım. O da lütfen düzelsin ve diğer soruya hemen ne yapalım? Geçelim. Evet. Yine aynı tipte bir soru gençler. Bu sefer diyor ki e, bir bakalım soruda ne diyor? Bir kapta bulunan on iki litre maden suyu ile başka bir kapta bulunan on sekiz litre içme suyu birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere dolduracakmış. Tamam. Burası önemli. Bunun için en az kaç şişe gerekeceğini bulalım. Şimdi soruyu yorumlamamız lazım. Bir kere bölünecek. Bölünmeden EBOB olduğunu anlayabiliriz. Bir de mantıken çıkartalım. Neden EBOB? En az şişe olması için e, hacimlerin ne olması lazım? O ayrılan harikasının en büyük olması lazım. Oradan da çıkartabiliriz. E, şimdi lütfen top sizde, bir uğraşın. Sonrasında konuşalım. Anıl Kaya. Harikasın. Harika. Mehmet Yakup. Orada mısın? Anıl harika. Mehmet Yakup. Elif.
Buradayım hocam.
Süper. Seninle devam edeceğiz. Çünkü sıra sende. Ee, biz başlayalım. Çünkü soru neredeyse aynı. Hiç vakit kaybetmeyelim diyorum. Hızlı bir şekilde.
Peki
Hadi bakalım. Arkadaşların da bu sırada yapıyor. Ben, bana cevaplar geliyor. Evet. Söyler misin lütfen? Nasıl yaptın?
E, on iki ile on sekizin EBOB'unu buldum.
Harikasın. Ee, direkt buldun mu yoksa yapalım mı? Bence yapalım.
Peki buldum.
Yapalım yapalım. ikiye böldüm dokuz.
Peki hocam.
ikiye böldüm altı. Ondan sonra ikiye bölünmez aynı anda hemen kaça böleceğiz?
iki
Aynı anda olanlara bakıyorum.
Onu da beşini alacağız.
Harikasın. üçe, üçe böldüm diyorsun. üç, iki. He tamam. EBOB kaç? Harikasın. üç kere ikiden altı.
altı.
Peki e, şurada <laughs> burada iki kaldı.
Çok var çünkü.
Burada da üç kaldı. Biliyorsun asal sayı olduğu zaman direkt topluyorsun. Cevabımız kaç? beş.
beş.
Süpersin. Harika. Evet, hiç uğraşmadan yaptık. Güzel.
A, pratik yöntemi yapıyoruz. Anıl harika. Sınıfta harika. Sınıfta yüzde yüz de.